Bu Karadeniz'in tek kralı benim, tamam mı? Aynen efendim, aynen, tabi canım tabi, kesin öyledir. Türkiye, sana artık savaş açıyorum, yeter. Bunu sen istedin Bulgur, ben de sana savaş açayım. Ben her zaman kardeşimin yanındayım. Şanim, ben her zaman komşum ve kardeşim gibi gördüğüm Bulgaristan'ın safındayım. He, ben de kardeşim Bulgaristan'ın safındayım. Aynen, ben de öyleyim. Gerçekten. Bu Yunanistan varsa ben de varım kardeş. Ben Türkiye'nin safında her zaman yer alırım. Merak etme Türkiye, nükleer açığını falan karşılarım. Komşum Türkiye'nin yanındayım, merak etmeyin. Ben her zaman Türk yancısıyımdır. Öncelikle savaş Karadeniz'de başlardı. Karadeniz'deki gemi çatışmasından dolayı Bulgaristan birazcık savunma yapması gerekiyordu. Çünkü onda sadece 30 tane gemi vardı. Ardından ise Türkiye Batı Trakya'dan ilerlemeye başladı. Batı Trakya'dan ilerleye ilerleye Karadeniz'in kıyı kesimleri ve Bulgaristan'ın yarısı tamamen Türk hakimiyeti altına geçti. Bulgaristan sıkışıktı. Oğlum biz ne yapacağız böyle? Türkler bizi ezip geçiyor. Şimdi ne yapacağız? Merak etme. B planı sokacağız canim. Sen hiç merak etmeyesin. Şşt Ermenistan. Buraya bir bak, B planı var. Ne oldu? Merak etme, B planını uygulayacağım. Şimdi bak, sen Azerbaycan'a savaş açacaksın. Merak etmeyesin. Azerbaycan'a savaş açıp müttefiğimiz Bulgaristan'ı kurtaracağım.
Yunanistan söz verdiği gibi orduları yığdıktan sonra Edirne'yi aldı. Daha sonra Kırklareli'yi ve Tekirdağ'a kadar geldi. Bulgaristan'ın bu hamlesine fırsat bilen Bulgarlar daha sonra ilerlemeye başladı. Kopartılmış kısımda Türk askerlerini püskürttüler. Her şey böyle giderken Ermenistan da dediği gibi Azerbaycan'a savaş açtı. Ardından ise Karadağ'a doğru ilerlemeye başladı. Azerbaycan ise bir harekat düzenleyerek Ermenistan'ı geri püskürttü. Ermenistan'ın Kapan bölgesi de gidince Ermeniler teslim oldu. Ardından ise Türkler de Azerbaycan ve Pakistan askerleriyle güçlenmiş ve bu sayede iyice ne Yunanistan'ın başkenti Atina alınmıştı. Aynı zamanda Bulgaristan da geri püskürtülüyordu. Bulgarlar da geri püskürtüldükten sonra onlar da başkent Sofya sınırlarına kadar geldiler, teslim oldular. Artık burada Yunanlılara ve Bulgarlara özel bir özerk bölge vardı ve Ermeniler için de.
Allah kahretsin. Başaramadık ya. Hep senin yüzünden bana olan bana oldu ya. Hani beni destekleyecektin gerizek. Ya nereden bileyim ben gerizekalı ya. Allah'ım yarabbim, nereden bileyim Türklerin bu kadar güçlü olduğunu. Çekiliyorum lan savaştan, yeter artık ya. İşte bu kadar. Bu savaşı kazanacağımızı biliyordum. Yurtta barış, dünyada barıştı. Aynen kardeşim, doğru diyorsun. Tebrik ederim. Seni de yani tebrik etmek lazım. Ermenistan cephesinde neydi lan o öyle? Tebrik ederim seni. Sağ ol canım kardeşim benim.